Bayram ikramiyesi ve Temmuz maaş zamlarında son durum. Emekli ve memurlar bu haberi bekliyor, işte masadaki son rakamlar. Son dakika haberi, memur ve emeklilerin beklediği ikramiye ve Temmuz maaş zamları ile ilgili kritik viraja girildi. Bayram ikramiyelerinin ne kadar olacağı ve hangi tarihte hesaplara yatırılacağı merakla beklenirken, memurlara ve emeklilere ilave zam da karara bağlanacak. Memur ve emekliler, bayram ikramiyesi ve maaş zamlarındaki son durumu merak ediyor. Yaşanan son gelişmeler yakından takip edilirken, bayram ikramiyelerinin yanı sıra Temmuz'da yapılacak ilave zamların ne kadar olacağı henüz netleşmedi. Bayram ikramiyeleri için tarihin açıklanması beklenirken, Temmuz zammı ise şimdiden yüzde on beş virgül doksan beşe ulaştı. S S K ve Bağkur emeklilerine ise iki ayda yüzde on altı virgül kırk beş zam oluştu. Nisan ayına gelinmesiyle birlikte emeklilerin gözü bayram ikramiyelerine çevrildi. Bu yıl Ramazan bayramı iki ila dört Mayıs'a denk geliyor, bir Mayıs Pazar günü de Arefe. Bu nedenle bayram ikramiyeleri bu ay ödenecek, büyük bir ihtimalle de Nisan'ın yirmi beşi ile otuzu arasında yatırılacak. İkramiye artışı için karar da bu ay verilecek. Temmuz'da hem memurların hem emeklilerin zam ayı. S S K ve Bağkur emeklilerine ilk altı aylık enflasyon oranında zam verilecek. Memurlara ve memur emeklilerine ise toplu sözleşme kapsamında yüzde yedi zam ile bu yılın ilk yarısındaki enflasyonun yüzde yedi virgül beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Bu yılın ilk iki aylık döneminde TÜFE yüzde on altı virgül kırk beş olarak gerçekleşti. Memurlara ve memur emeklilerine yüzde sekiz virgül doksan beş fark oluştu. Böylece Temmuz zammı şimdiden yüzde on beş virgül doksan beşe ulaştı. S S K ve Bağkur emeklilerine ise iki ayda yüzde on altı virgül kırk beş zam oluştu. Hem Ocak'ta emeklilere ve memurlara yapılan iyileştirmeler hem de Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ile A K Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun daha önce yaptığı açıklamalar memurlara ve emeklilere ek zam beklentilerini artırdı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.